Sağ olun efendim.
Albay İlkay Güllü, Jandarma Komutan Yardımcısı. Sağ olun Sayın Valim. Sağ olun. Sağ olun.
Binbaşı Seçkin Zafer, Asayiş Şube Müdürü. Sağ olun.
Yüzbaşı Yaşar Doğu, Merkez İlçe Jandarma Komutanı. Sağ olun Sayın Valim.
Kıdemli Başçavuş Kasım Yağbasan, Trafik Şube Müdür Vekili. Sağ olun Sayın Valim.
Üst Çavuş Ali Köse Şahsi Komutanı. Sağ olun Sayın Valim. Sağ ol.
Uzman Çavuş Öğretmeni sol.
Asubay Çavuş Hatice Yaz, sağ olun Sayın Valim.
Uzman Çavuş Zekeriya İspir. Sol.
Jandarma Uzman Çavuş Alper Şahin. Sağ ol. Asubay Kıdemli Çavuş İlhan Şahan. Sağ olun.
Sol.
Uzman Jandarma yedi Kademeli Çavuş Mahir Çetinbilek. Sağ ol.
Kıdemli Çavuş Zeynep Yıldız.
Kıdemli Çavuş Sevinç Bey. Sağ ol.
Uzman Çavuş Tolga Atar. Sol.
Jandarma Uzman Çavuş Sadullah Akbulut. Sağ ol. Jandarma Uzman Çavuş Zafer Atırkan. Sağ olun.
Merhabalar.
Merhabalar Sayın Valim.
Nasılsınız?
Hamdolsun. Siz de nasılsınız efendim?
İyi hamdolsun.
Allah'ın iyilikleri.
Tedbirlere uyalım inşallah. Kurallara uyalım. Yeni yıl.
Allah razı olsun sizlerden. Pandemide bizi o kadar çok etkilediniz ki. O kadar çok etkilediniz ki olumlu yönde. Allah, Allah sizlerden razı olsun. Osmaniye'miz için öyle olmasın.
Nasılsınız? Nereden nereye gidiyoruz? İyi. Kurallara uyalım inşallah. Kazasız belasız hayırlı bir yıl, yıl olmasını diliyoruz. Yolumuz açık olsun. İyi akşamlar. Nasılsınız? İyi hamdolsun. Nereye gidiyoruz? Düziçi'ne gidiyoruz. Trafik kurallarına uyalım inşallah. Merhabalar, nasılsınız? İyi hamdolsun. Kurallara uyalım inşallah. Dikkat edelim trafikte. Kazasız belasız hayırlı bir yıl, yıl olmasını diliyorum. Yolun açık olsun. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim valim. Siz nasılsınız?
İyi hamdolsun. Trafik kurallarına uyalım inşallah.
Uyuyoruz valim.
Kazasız belasız bir yıl olsun inşallah. Hayırlı bir yıl olmasını diliyoruz. Nereden nereye gidiyoruz? Eve gidiyorum. Peki. Kurallara uyalım inşallah. Trafik kurallarına uyalım. Kazasız belasız hayırlı bir yıl olsun inşallah dileğimiz. Yolunuz açık olsun.
Hoş geldiniz.
Yılınız tekrar kutlu olsun.
Emniyet Müdürü Yardımcısı Ahmet Hoş geldiniz.
Kutlu olsun.
Şube Müdürü Yardımcısı.
Komiser Yunus'u arz ederim Sayın Valim. Demirtaş uygulama noktası Amiri, Komiser Yardımcısı Erdal Boran. Arz ederim Sayın Valim.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Sağ olun Valim.
Polis memuru Fikret Öner. Arz ederim. Sağ olun Sayın. Polis memuru Şahin Güneş. Arz ederim. Polis memuru Sefa Türkoğlu. Arz ederim Sayın Valim. Sağ olun efendim.
Polis memuru Gülşah Boylu arz ederim Sayın Valim.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Polis memuru Gökhan Bağır. Arz ederim Sayın Valim.
Yeni yılınız kutlu olsun. Yani hakkınızı ödediler. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Çarşı Karakol Amiri Komiser Onur Ali Mutlu arz ederim Sayın Valim.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Sağ ol.
Masası arz ederim Sayın Valim. Hoş geldiniz.
Sağ olun. Yeni yılın kutlu olsun.
Polis memuru Mehmet Murat arz ederim Sayın Valim.
Yeni yılın kutlu olsun.
Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun. Tekrardan yeni yılınız kutlu olsun.
Sağ olun Sayın Valim. Hayırlı sene.
Hadi hoşça kalın.